E kaybettiğiniz zaman ben üç gün üç gece ağıt yakın demiyorum kimseye. Hiçbir şeyi de egzajere edin de demiyorum. Neden kaybettiğimin bir üzüntüsü olmalı. Bu bazı arkadaşlarda bir saat sürer, bazı arkadaşlarda bir gün sürer. Ama olmalı. Neden kaybettim, niye kaybettim?
Siz tarih yazdınız.
Ben bu kadar, ben de emek sarf ettim.
Ama o tarihleri okuruz. Gelin bu tarihi bugün yeniden yazalım. Mühim olan okumak değil, tarihi tekrardan yaşatmak. Yapabilirsiniz. Haydi!
Sol tarafta Metin, sağ tarafta Tanju. Metin bastı topa, arkadaşları gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Gol ve böbrek karşı karşıya. Boşta kalan topa haydi Tanju gol. Gol! Gol!
Biz zor günlerin adamıyız. Bunu her zaman bir kenara yazın.
Hakeme bakıyoruz, topa gidiyor ve Galatasaray çeyrek finalde.
Her acı geçer, dünü unutulur.
Uzun olsa da gece sabahı bulur.
Topun arkasında yine Prekazi.
Yapılan işin sorusu sorulur.
Koca dünyada herkes yerini bulur.
Ve gol! Ve gol! Galatasaray bir, Monaco sıfır.
Her yüzünde bir umut olsun, yakışır insana.
Bir kıvılcım çakıverir başka.
Hakan. Arif.
Sevmekten korkma. Dön bak aynaya, bu sen misin hatırla. Hatırla geçmiş günlerini.
Nasıl bir tempo? Arif şut pozisyonda vuruyor.
Dön bak yollara, o yolları hatırla.
Schmeichel!
Hatırla nereden geldiğini.
Schmeichel, Manchester United nerede? İşte Türk futbolu bu. Schmeichel değil, bütün Michael'lar geldi. Şimdi artık gönül rahatlığıyla ben de söyleyebilirim. Sevgili seyirciler, inanın ağlamak istiyorum.
Siz böyle mi geldiniz bu yerlere? Ciddiyetinizi koruyarak geldiniz. Kendinize gelin buradan sahaya kadar. Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin. Size yakışan odur. Büyük ünvan sahipleri, büyük takımlara yakışan odur.
Her acı geçer, dünü unutulur.
Uzun olsa da gece sabahı bulur.
Yapılan işin sorusu sorulur.
Koca dünyada herkes yerini bulur.
Biz zor günlerin adamıyız.
Her yüzünde bir umut olsun, yakışır insana.
Başı döndü Real Madrid'in. Fatih içeriye doğru sokuldu. Fatih içeride.
Kıvılcım çakıverir başka.
Sevmekten korkma. Dön bak aynaya, bu sen misin hatırla. Hatırla geçmiş günlerini. Dön bak yollara, o yolları hatırla.
Nasıl şu anda ağrı var mı?
Fark etmeyen hiçbir ağrı. Hiçbir ağrı hissetmiyorum zaten.
Başarılı insanlar hataları iki defa tekrarlamaz.
Hep kazanmak, hep kazanmak, hep kazanmak.
Denizlispor bir sıfır öne geçiyor. Gerçekten müthiş bir atmosfer Ali Sami Yen'de.
Her gözünde bir umut olsun, yakışır insana.
Artık zamanı geldi. Herkes tek yürek olsun. Yüreğini sahaya koysun her şeyini. Bedenini, vücudunu, beynini, her şeyini koysun artık sahaya. Şimdi gerçek futbolcular ortaya çıkacak. Şimdi. Karakterli.
Dön bak yollara, o yolları hatırla. Hatırla nereden geldiğini.